İbretlik hikaye Kıssa. Annem artık bizimle, evime temelli olarak yerleşti. Hiçbir şey planlı değildi. Bir gün, elinde küçük bir bavulla çıka geldi. İçinden bir çift çorap, çocuklarımın ona hediye ettiği, en iyi büyükanne, yazılı terlikler, sıcacık bir bornoz, bir gömlek ve nedense bir yastık kılıfı çıktı. Yani çantasını toplamış, kararını vermişti. Üç haftadır bizimle yaşıyor. Ve ben, onun daha önce hiç görmediğim bir halini yeniden keşfediyorum. Zaman sanki yavaş yavaş ona yetişmiş gibi. Küçük bir kız çocuğu gibi artık. Çok hassas, adımları tereddütlü, koridorda yavaşça ilerliyor, sanki görünmeyen engelleri aşmaya çalışıyor. Köpeğe gülümsüyor, kendi kendine konuşuyor gibi, bazen hayali sohbetler dinliyor ve her gün bana mesajlarını anlatıyor. Ketum, mahcup ve çok fazla uyuyor. Her gün odasına bıraktığım küçük bir çikolata parçasını aldığını fark ediyorum. İki eliyle tuttuğu, biri hafifçe titreyen çay bardağını yudumlarken o çikolatayı yavaş yavaş, tadını çıkararak yiyor. Sık sık yüzüğünü kontrol ediyor, kaybedecek diye ödü kopuyor. O küçük yüzük onun için bir hazineye dönüşmüş durumda. Birden fark ettim. Artık ne kadar yaşlandığını görebiliyorum. Güçlü olmaya çalışmayı bırakmış, kendini bırakmış, rahatlamış. Tüm hayatını, en ufak ayrıntısına kadar bana emanet etmiş. Şu anda onun için en önemli şey benim varlığım. Eve döndüğümde rahatladığını hissediyorum, bu neredeyse gözle görülebilir bir şey. O yüzden mümkün olduğunca uzun süre ondan uzak kalmamaya çalışıyorum. Tıpkı çocuklarım küçücükken yaptığım gibi her gün çorba pişiriyorum. Masanın üzerinde her zaman bir kase dolusu bisküvi oluyor. Ve her gün, yıllarca dimdik duran o bağımsız kadına karşı içimde tarifsiz bir sevgi duyuyorum. Babam öldükten sonra üç yıl boyunca yalnız yaşamak istedi. Kendi kendine bir hayat kurmaya çalıştı. Ama şimdi, yaşlılık bambaşka bir şeye dönüştü. Annem seksen sekiz yaşında ve artık benim bebeğim oldu. Tek dileğim, onun yolunu mümkün olduğunca yumuşak, sakin ve sevgi dolu kılmak, sıcaklık, ilgi, bisküviler ve sade anlarla. Onun için artık başka hiçbir şeyin önemi yok. Yanında olma, mutlu bir yaşlılık yaşamasına eşlik etme ve bu süreçte asla pişman olmayacağımı bilme fırsatına sahip olduğum için sonsuz minnettarım. Her zaman yanımda olduğun için teşekkür ederim anne. Lütfen, mümkün olduğunca uzun süre benimle kal. Alıntı. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.